Bir insan ölür ama bazen ruhu yeniden doğmak ister. İşte bu, Türkiye'nin en gizemli reenkarnasyon hikayesi, yıl 1962. İstanbul'dan Adana'ya giden bir uçak Toros Dağları'na çakıldı. 11 kişi hayatını kaybetti. İçlerinden biri Adanalı gazino sahibi Ahmet Delibalta'ydı. Ama garip olan şu: kazadan sadece 4 gün sonra Adana'da başka bir bebek doğdu. Adı Erkan Kılıç. Erkan, 4 yaşına geldiğinde annesine dönüp dedi ki, "Ben senin oğlun değilim. Ben Ahmet Delibalta'yım. Bir uçak kazasında öldüm. Soğukta donarak." Aile şoktaydı. Ama olaylar daha yeni başlıyordu. Erkan'ı Ahmet'in eski evine götürdüler. Hiç bilmemesi gereken her şeyi biliyordu. Evdeki gizli kasayı, aile fertlerinin isimlerini. Ahmet'in ikinci eşine bile özel bir sır söyledi. Hamileliğinde sancılanmıştım ama kimseye söylememiştim. Bu söz üzerine kadın ağlamaya başladı. Çünkü bunu sadece o biliyordu. Olayı duyan dünyaca ünlü psikiyatrist doktor Ian Stevenson araştırmaya başladı ve bu olayı resmen belgeledi. Erkan'ın anlattığı her şey resmi kayıtlarla birebir örtüşüyordu. Bu bir tesadüf müydü? Yoksa gerçekten bir ruh başka bir bedende yeniden mi doğmuştu?